Oy kerata be. Burası çok büyük ya. Nereye gittin ha? <laughs> Küçük Martı. O çok uyanık, senden önce kapıyor be. Ha gel kap sen de bak, attım. Ha bak. Nasıl kaptığını gördün mü? Al bakayım. Koş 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 koş. <laughs> Ulan küçük Martı gene kapamadın be. Seni <laughs> yer seni ya, bak kızdı sana. Kızdı sana, kaç oradan. <laughs> Gel lan gel, haydi bir kıyak daha vereceğim sana hadi. Sana daha verecek değilim. Volta. Onu kovuyorsun be. Ayıp ayıp. Al bakayım gel. Ay kerata be. Seni seviyorum aşkım benim. Sana vermiyorum. Neredesin gel. Atla. Gel.
Benden korkar.
Senden korkuyor Kerem. Şey yap. Çıkar balıklarını, çıkar balıkları.
Aha, aha. Ne alırsın?
Karnım doyana kadar yedireceğim seni. Balıklar bitene kadar. İstiyor musun da? Bak bak balıklar geldi. Bak sana göre bir tane buldum burada. Al senden nasibini al bakayım. Al. Ey mübarek be. Şu hale bak be, kuzucuklar. Kuzucuklar, kuzucuklar.